Britney Spears, geçtiğimiz sene nişanlandığı Sam Asghari ile dün dünyaevine girdi. yüz kişinin katıldığı düğün düzenleyen şarkıcının ailesi törene katılmazken, popçunun eski eşi Jason Alexander düğünü basmıştı. Her şeye rağmen moralinin bozulmasına izin vermeyen Spears, düğünden ilk fotoğrafları Instagram'dan paylaştı. beş yıl aşk yaşamalarının ardından geçtiğimiz sene spor eğitmeni ve oyuncu Sam Asghari ile nişanlanan Britney Spears sonunda mutlu sonuna kavuştu. Pop yıldızı, Perşembe gecesi Kaliforniya'daki malikanesinin arka bahçesinde Asghari ile evlendi. Ünlü isimlerle dolu davetli listesinde Madonna, Paris Hilton, Drew Barrymore ve Spears'ın masalsı düğünü için gelinliğini tasarlayan Donatella Versace yer aldı. Spears'ın avukatı, eski federal savcı Matthew Rosengart da düğüne katılan isimler arasındaydı. Tek yakın aile üyesi katıldı, ancak Spears'ın ebeveynleri Jamie Spears ve Lynne Spears ile kız kardeşi Jamie Lynn Spears orada değildi. Şarkıcının Kevin Federline ile evliliğinden dünyaya gelen oğulları Sean Preston, on altı, ve Jayden James, on beş de düğüne katılmadı. Erkek kardeşi Brian Spears, popçunun düğüne katılan tek yakın aile üyesiydi. Sadece ikilinin yakın çevresinden oluşan yüz kişinin katıldığı tören, basından ve kameralarından uzak bir şekilde gerçekleştirildi. Eski eşi düğünü bastı, çiftin mutlu gününe damga vuran olay ise, Britney Spears'ın iki bin dört yılında evlendiği ve sadece elli beş saat evli kaldığı eski kocası Jason Alexander'ın düğünü basması oldu. Alexander, malikaneye zorla girişini Instagram'da canlı olarak yayınladı. Görüntülerde olay güvenliğiyle konuşarak Spears'ın kendisini düğüne davet ettiğini söyleyen Alexander, şarkıcının büyük gününü mahvetmekle tehdit etti. Hey, Britney nerede? Adım Jason Alexander. Britney benim ilk ve tek eşim. Onun ilk koca, düğünü engellemeye geldim, ardından, güvenlik görevlileriyle arasında bir mücadele başlayan Jason Alexander'ın canlı yayını kapandı. T M Z'ye göre, kırk yaşındaki Alexander, polis memurları gelmeden önce güvenlikler tarafından zapt edildi. Page Six, Ventura County Şerif Departmanı'nın Spears'ın evine izinsiz giren bir aramayı yanıtladığını doğruladı. Alexander, polis tarafından tutuklandı, bu olay yüzünden sarsıldı. Page Six'e konuşan bir kaynak, Britney Spears'ın, eski kocası Jason Alexander'ın Sam Asghari ile düğününü bozmaya çalışmasının ardından sersemlediğini söyledi. Britney bu olay yüzünden sarsıldı, ama yaşananların onu hayal kırıklığına uğratmasına izin vermek istemiyor. Neyse ki herkes güvende ve Jason artık burada değil. İlk fotoğraflar, yaklaşık yüz kişinin katıldığı düğün töreninden ilk fotoğraflar paylaşıldı. Ünlü şarkıcı, eşiyle birlikte verdiği pozları Instagram hesabından yayınlarak, sevincini takipçileriyle paylaştı. Evlendik, muhteşem bir gündü, Spears, gönderisinde, yaptık, evlendik. Muhteşem bir gündü. Sabah çok gergindim, panik atak geçirdim ve sonra toparladım. Evimizi tam anlamıyla bir rüya şatosuna dönüştüren ekip harika. Tören bir rüyaydı ve parti daha da güzeldi. Düğünümüze bir sürü inanılmaz insan geldi ve ben hala şoktayım ifadelerine yer verdi. Takipçileri Britney Spears'ın paylaşımlarını beğeni yağmuruna tuttu.